Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz modern kölelik. Asıl önemli olan bu modern köleliğin sebebi nedir? Kurtulmak mümkün müdür? Nasıl kurtulunabilir? Kurtulanabilir mi? Bence modern köleliğin iki tane sebebi var arkadaşlar. Birincisi tüketim, ikincisi de borçtur. Evet, biz maalesef genelde tüketerek mutlu olmaya çalışıyoruz. Yani büyük çoğunluğumuz bu şekilde. Bugün herhangi bir şeyi satın alıp ufak mutluluklar elde etmek pahasına çok uzun süre huzurumuzu kaçırıyoruz. Tüketmenin sonunda yok olan, yani şey, özür dilerim, tüketmenin sonu yok arkadaşlar ve bunu anladığımız zaman da çok geç oluyor. Peki modern kölelikten nasıl kurtulabiliriz? Ee, bence bunun ilk kuralı farkındalık. Yani farkında olmak birçok şeyi beraberinde değiştiriyor. Kendim de, yani kendimi de dahil ederek söylüyorum. Hatta iddia ediyorum, birçoğumuzun hayatımızın sonuna kadar yeteceğini düşündüğüm ıvır zıvır, aksesuar, giyecek vesaire, bunların hepsi var. Yani hayatımızın sonuna kadar bu saydıklarımdan satın almasak da olur arkadaşlar. Genelde hepimizin başına gelmiştir ya da en azından duymuşuzdur vesaire. Şöyle bir yerden bir yere taşınırken, yani ev değiştirirken örneğin bir sürü kullanmadığımız eşyaların veya giyeceklerimizin var olduğunun farkına varmışızdır ya da mutlaka varacağız. Ve yeni taşındığımız yere bunların çoğunu götürmeyiz. Ya da küçük çaplı bir örnek olsun, dolabımızı düzenlemeye kalksak yine bir sürü giymediğimiz, kullanmadığımız e, giysilerimizin olduğunu fark ediyoruz arkadaşlar. Bunlara defalarca şahit olmuşuzdur. İsterseniz bir gün bir deneyin.
Bunu çok net göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle dolabınızı komple bir aşağı indirin. Sonra tekrar düzenleyin. Hiç giymediğiniz, kullanmadığınız eşyalarınızın olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ve almaya da yine devam ediyoruz. Yine de alışveriş yapmayı, yani tüketmeyi seçiyoruz. Buna devam ediyoruz. Farkında olmak çok şeyi değiştirir. Otomatik olarak bunların hepsini, bütün e, bu durumları farkında olarak değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi e, bunları biraz maddeler halinde inceleyelim. Üç maddede inceleyelim. E, bir, finansal farkındalık. Biraz açalım bunu. Mesela okul sistemimizden dolayı matematikten nefret ettik. Yani matematiği çok fazla sevenleri ayrı tutuyorum ama genelde nefret ettik. Büyük bir çoğunluğumuz ancak matematiği faydamız için kullanmak zorundayız arkadaşlar. Tabii ki matematik deyince formülleri vesaire kastetmiyorum. Bunun için biraz bizi nefret ettirdiler. Basit matematikten söz ediyorum. Biraz yazmak, çizmek, toplamak, çıkarmak gerekiyor. O kadar. Yani kazançları, harcamaları vesaire alt alta yazmak, sıralamak gerekiyor. Başkaları için değil, kendimiz için finansal farkındalığımızı arttırmamız gerekiyor. Bu çok ama çok önemli. Bir kağıt, bir kalem ve basit bir matematik. İki, gerçek ihtiyaçlarımızla, altını çiziyorum, gerçek ihtiyaçlarımızla isteklerimizin arasındaki fark, farkı ayırt edebilmek. İşte ne zaman bu farkı, ayrımı yakalayabilirsek, işte o zaman modern kölelikten hızlıca uzaklaşmış olacağız arkadaşlar. Hepimizin canı yeni bir şeyler istiyor. Evet, yeni kıyafetler, yeni aksesuarlar, yeni telefon, bilgisayar, yeni araba, yeni ev vesaire. Bunların sonu yok. İsteklerimizle gerçekten almamız gereken ihtiyaçlarımızı anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Üç, tuzaklar.
Satın almamız için sürekli bir tuzak, bir bilgi bombardımanı var. Sürekli yeni ürünler, sürekli yeni bir şeyler. Şunu tüketmezsen mutlu olamazsın. Şunu tüketmezsen sağlıklı olamazsın. Şunu tüketmezsen güzel olamazsın gibi sürekli bir ihtiyaç çıkarılıyor. E, radyolar, gazeteler, televizyonlar, reklamlar derken sürekli bir tüketim bombardımanı, bombardımanına tutuluyoruz hep birlikte arkadaşlar. Biraz da modern kölelerin özelliklerinden bahsedelim. En tipik olanları arkadaşlar, bireyler olarak söylüyorum. Zaman ve paranın kontrolünü kaybetmişlerdir bu modern köleler. Sürüklenip giderler. Böyleleri çok çalışır, çok yorulur, çok dert eder, çok stres yaşar ama hayatı az yaşar. Negatif tarafları çok, pozitif tarafları çok azdır. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Modern köleler yılda sadece bir iki hafta yaşarlar. O da muhtemelen dört gözle bekledikleri yıllık izinleri olur. Tüm sene sadece bir iki hafta için yaşıyor bu insanlar ve onun hayali ile yaşarken de maalesef hayatın kendini yaşamayı, sevdiklerini unutuyorlar maalesef. Evet, biraz olumsuz bir çerçeve çizdik. Peki modern kölelerin zıttı olan kimseler kim? Bence bunlar farkında olan bireyler ve ihtiyaçları kadar harcadıkları için borç yükü altında ezilmeyen kişiler. Başka bir konu, modern köle olmak bir tercih mi yoksa zorunluluk mudur? Bence kesinlikle tercih. Ben öyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sürekli bir borç altına girmek sizi hayatın birçok pozitif tarafından kaçırıyor. Bunu tercih eden de bizler oluyoruz arkadaşlar. Kurtulmak mümkün mü? Tabii ki mümkün. Biz ağaç değiliz arkadaşlar. İnsanız. Kökümüz bir yere bağlı değil. Yerde değiştirebiliriz. Hayatımızı da değiştirebiliriz. İş yerimizi, evimizi, hatta yaşadığımız şehri bile değiştirebiliriz arkadaşlar.
Ancak bu değişimleri yavaş ve planlı yapmak benim tavsiyemdir. Çünkü hepimiz aynı durumda değilizdir. Bekar olabiliriz, evli olabiliriz, evli ve çocuklu olabiliriz. İşimizle ilgili durumlarımız farklı olabilir vesaire. Ancak bu değişimleri yavaş ve planlı olarak yapmak ama çok da geç kalmadan yapmak hem bizim için, eğer evliysek ailemiz için, hem de çocuklarımız için çok ama çok önemli. Kazananların hayatlarına baktığımız zaman hayatta, işte mutlulukta, huzurda, e, kitaplardan veya çevremizdeki iyi örneklere bakabiliriz. Hepsinde şunu göreceksiniz ki tüketmek yerine üretmeye, harcamak yerine kazanmaya odaklanır bu insanlar. Tüketime değil, yani tüketince değil, üretince, harcayınca değil, kazanınca mutlu oluyorlar ve bu tip insanların da e, ilerlediklerini görebiliyoruz. Bu tip başarılı insanlar tabii ki harcamalar yapıyorlar ancak gerçekten ihtiyacı olan şeyler için bunları yapıyorlar. O da bir plan dahilinde arkadaşlar. Bu tip insanların bir özelliği de sadece kendileri kazanmıyorlar. Aynı zamanda çevrelerine de kazandırıyorlar. Burada anahtar kelime başlamaktır arkadaşlar. İlla e, bu bir ürün olmayabilir, bir hizmet de olabilir. Ancak değişime başlamak gerekir ve sabır gerekir. Maalesef bizim çoğunluğumuzda başlanıyor ya da başlandıktan sonra e, gerekli sabrı göstermeyip tekrar başa dönülüyor. En sık yapılan hatalardan bir tanesi de başkalarını suçlamak. Bu daha kolay çünkü başkasını, başkalarını, sistemi, olayları vesaire suçlamak işin en kolay kısmı maalesef. Aileyi, ortamı, iş kolunu, ülkeyi vesaire en kısa sürede bunların tamamından kurtulmak gerekir. Çünkü hiçbir faydası yoktur. Ancak zararı da çoktur arkadaşlar. En başta kendimiz için çok açık ve net söylemek gerekirse modern köle olarak e, Başlamamız için kişilerin, şartların, durumların, ülkenin e, sayabileceğimiz bir sürü şeyin etkisi olmuş olabilir. Ancak modern köle olarak kalmanın, kalmamızın tek sorumlusu var. O da sizsiniz arkadaşlar. Mutlaka üretin, tüketmeyin. E, gereğinden çok harcamayın. Kazanmaya odaklanın. Hatta kaybetmemeye e, birileri yapıyor. Siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bana her konuda yazabilirsiniz. Yorumda bulunabilirsiniz. Mail olarak bana ulaşabilirsiniz. Ee, kanala destek olmak için beğenebilirsiniz. Hatta arkadaşlarınızla ve çevrenizle paylaşabilirsiniz. Yazdığınız yorumları e, çok önemsiyorum arkadaşlar. E, bunlar aslında beni e, yönlendiriyor da diyebilirim. E, o yüzden mutlaka yorum yazın arkadaşlar. Sizin de fikirleriniz çok ama çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.